Biraz daha.
Önce yan çeksin.
Arabayı çek, arabayı çek.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Selamun aleyküm cümleten hayırlı yolculuklar. Biz e, Muş'ta birkaç sorumlu vatandaş sizlere lokum ve gül ikram etmek istiyoruz. Malum ne yazık ki son günlerde ülkenin çeşitli şehirlerinde biraz yangın var ve bu yangının üzerine kötü bir şekilde gidenler var. Yani mesela yolculara saldırma, otobüsleri yakma veya başka türlü. Biz bunun doğru olmadığını, bu yangına doğuda, batıda, Türk, Kürt herkesin su dökmesi gerektiğini vurgulamak amacıyla müsaadenizle size birer gül ve lokum ikram etmek istiyoruz. beş dakika vaktinizi alacağımız için hakkınızı helal edin. Rabbim bir an önce bu yangının sönmesini ve e, toplumsal barışın sağlanmasını nasip etsin inşallah. İyi yolculuklar diliyorum. Buyurun teyzeciğim. Hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet olun.
Metin abi çiçek verir misin?
Hayırlı yolculuklar. Buyurun abi. Hayırlı yolculuklar. Güle güle. Allah yolunuzu açık etsin. Alayım abi.
Hocam.
Benim de öğrencimdir.
Hocam.
Hoş geldiniz, yolunuz açık olsun.
Doğan hocam. Ön tarafa.
Buyur abi. Buyur abi. Bu abi buraya verin abi.
Şey verin.
Öyle mi? Tamam. Bir tane o fazlayı oraya. Buyurun abi.
Yolunuz açık olsun.
Biz olarak bir şeydir, bir baraj.
Geliyorum abi.
Abi buyurun.
Tarafa.
Bir verelim inşallah. Allah hayra çevirsin.
Tamam, tamam.
Abi aşağıya inelim ben, ineyim ben sen şey yap abi.
Şunu da verelim. Şeref Hoca, tatları da geç şey yapalım.
Oraya gelin. Hani
Şeref güller abi buyurun. Lo, lo, buradan bak burası kaldı abi. Buradan vereyim. Yolunuz açık olsun, afiyet olsun.
Ön tarafa geçelim, geçelim yapalım.
Şuradan devam et abi.
Şuradan.
Burada müsaadenizle bu metni de burada okuyacağız otobüsün önünde.
Yolunuz açık olsun.
İki dakika okuyacağız.
Doğan Hocam.
İsterseniz siz de buyurun abi.
Siz de gelin, siz de gelin.
Siz de geliniz.
İsterseniz. Muş
Yok sorun değil, önemli değil, önemli değil.
Şunu alın.
Değerli Türkiye halkı, değerli Türkiye halkları, değerli kamuoyu ve basın mensubu arkadaşlar. Malumunuz ülkemizde ne yazık ki bir yangın var. Böylesi durumlarda ise hepimizin bu ateşe benzin değil su dökmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu da tabii ki farklı bölgelerden gelen insanlara, araçlara ve yolcu otobüslerine saldırarak, taş atarak değil, gül vererek ve bağrına basarak olabilecek bir şey. Dayanışmaya, kardeşliğe, birlikte yaşamaya en çok ihtiyaç duyduğumuz günlerden geçiyoruz. Bu vesileyle Kayseri'de, Kırşehir'de, Ankara'da ve daha başka yerlerde kimisi Kürt olduğu için, kimisi Doğu plakası taşıdığı için işte saldırıya uğrayan, taşlanan yerler oluyor. Ne yazık ki. Bu ise maalesef benzine yangın, yangın dökmektir ve yangını daha da büyütmektir. Bizler ise batıdan gelen otobüs firmalarına, yolcu arkadaşlarımıza, kardeşlerimize lokum ikram etmek, gül ikram etmek suretiyle bu yangına ancak bu, bu şekilde su dökülebileceğini göstermeye çalıştık. Bu ülke Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle, Ermenisiyle hepimizin ülkesi. Türklerin Türk bölgelerinde, Türklerin Kürt bölgelerinde özgürce ve güven içinde seyahat etme, ikamet etme, çalışma hakları en temel insani ve İslami haklarıdır. Acılarımızı ayrıştırarak, ayrıştırarak değil, acılarımızı paylaşarak ancak dindirebiliriz. Biten her can bizim canımızdır. Kim olduğu, nereli olduğuna bakmaksızın. Ölen, her, sönen her ocak bizim ocağımızdır. Acının ve ölümün rengi, ırkı, dili, dili, dini, coğrafyası olmaz, olmamalıdır. Bu nedenle ülkenin batısındaki ve doğusundaki halklara, kardeşlerimize ve özellikle gençlere şu çağrıda bulunmak istiyoruz. Sırf Kürt olduğu için insanları dövmek, iş yerlerini yakmak, Kürt illerinden gelen arabaları taşlamak, camlarını indirmek, bu yangına benzin ve odun taşımaktır. Olması gereken ve insanlığa yakışan bu insanları bağrına basmak ve onlara ikramda bulunmak. Yine aynı şekilde doğuda batı illerinden gelen Türk kardeşlerimizi bağrına basmak ve ikramda bulunmak bu bölge halkının sorumluluğu ve görevidir. Daha fazla geç olmadan, daha çok can yanmadan, iller, ileride daha çok pişman olmadan, bu yangın kontrolümüzden, kontrolden çıkmadan lütfen hepimiz elimize bir kova su alalım ve bu yangına dökelim. Lütfen elimize bir gül alalım. Ötekileştirdiğimiz insanlara, ötekileştirilen insanlara uzatalım.
Toplumsal barışın bundan başka çıkış yolu yoktur. Çağrımızı yineliyoruz. Bu uygulamanın, bu pratiğin, bu fikrin halka halka yayılarak doğuda, batıda, güneyde, kuzeyde, ülkenin her yerinde bir örnek teşkil etmesini temenni ediyoruz. Rabbim bu yangını bir an önce sulasın. Rabbim bu yangını bir an önce sönme, söndürsün inşallah. Teşekkür ederim.
Tokat yıldızı biraz görünse. Evet. Tokat yıldızı biraz görünse. Yani sizlerle beraber.
Şeref Hoca, Arif Hoca, Muş madalyasını da alalım. Muş madalyası. Tamam, onu aldık.
Hayırlı yolculuklar. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Saygılar.
Amcacığım hayırlı yolculuklar. Sen tamam abi. Çok teşekkür ederim.
Sen geliyor musun? Abi çekimi durdur.
Yok otobüs çıktı.
Ahmet abi çeksene şunu. Ha, gül, gül, ona gül mü atıyorsun?
Ama şey dur işte bak böyle çıkar. Ya bu tarafta Muhammed.
Böyle böyle.
Hadi fırla.
Kardeşim bana da çiçek ver. Ya ben fotoğraf çek.